Ee, sen şimdi güzel güzel kapat gözlerini uyu. Tamam mı? Bak altı saat yoldan geldik. Hiç dinlenmedim bile. Ben oraya gidince sana söylerim. Olur mu?
Mahir uykum yok. Uyu deyince uyumaz ki, uykum yok. Ben sana sordum var mı teypte dedim, var dedin. Açar mısın şimdi, ben dinlemek istiyorum.
Yavrum benim var da ben de yoruldum. Anlatabiliyor muyum? Kafam şiş ne olur. Birazcık dursun. Bekleyelim. Uyandığında şey yaparız. Uyandığında dinleriz. Olur mu?
Ben bunu dinlemek istiyorum. Ben sana sordum. Dedim ki var mı çocuğum teypte dedim, var dedin. Açar mısın? Ben şimdi dinlemek istiyorum. Açar mısın şunu?
Ya anneciğim bir sakin olur musun?
Açar mısın Mahir? Dinlemek istiyorum ben de şimdi.
Ya anne! Ben de insanım, bu da sabır ya. Sen beni delirtmeye mi çalışıyorsun? Ben de kafayı mı yiyeyim, onu mu istiyorsun? Ha? Yola çıktığımızdan beri dönüyoruz, dolaşıyoruz. Aynı şarkıyı dinliyorsun ya.
Terbiyesiz. Getirmeseydin o zaman beni. Ne güzel kalıyorduk biz babanla Ankara'da. Düzenimizi de bozdun. Yaşayıp gidiyorduk biz orada, ne kadar güzel.